Öğrencinin aynı zamanda ruh sağlığı da çok önemli. Son zamanlarda yüzde altmış oranında çok çoğu genç ruhsal anlamda, ruhsal ruh sağlığı anlamında sıkıntı yaşıyor. Çok güzel Dünya Bankası'nın bir lafı var. Her zaman inanmasak da Dünya Bankası'na söylediği doğru bir laf var. Ruh sağlığı olmadan sağlık olmaz diye bahsedilen konu. O yüzden bu anlamda e, gerçekten dikkat eksikliği, kaygı bozukluğu, erteleme, öteleme gibi alanlarda doğru bir çalışma oluşturuyor olmamız lazım. Öğrencilerimizin sosyal medya çalışmalarını iyi takip etmemiz lazım. Gerçekten şu anda aileler ve öğrencilerin inanılmaz derecede bir stres altında ezildiklerini görüyoruz. Bu anlamda bunlara dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Öğrencilere hızlı okumadan zaman yönetimine, sınav başarısından özgeçmiş oluşturmaya, kişisel gelişimden mülakatlara, alan seçimlerine, bursluluğa kadar, referanslara kadar daha geniş bir alanda yapılanma sağlamak lazım. O yüzden doğru bir şekilde I Q çalışmasını yapıp korku kaygılardan uzaklaşıp e, özellikle de duygusal zeka gelişimini desteklemek gerekiyor. O yüzden stratejik yetenek yönetimi ve kariyer e, modelini yapıyoruz, uyguluyoruz. Eksiklikleri çıkartıyoruz, hedefleri belirliyoruz. Türkiye ya da yurt dışı açısından bir plan oluşturuyoruz. Ona göre bir sistemde e, takip sistemi oluşturup e, doğru bir şekilde C V'ler, portallar, burslar, kotalar, geleceğin meslekleri üzerinden bir çalışma oluşturmuş oluyoruz.